Eşine ender rastlanan mahiyette bir çoğunlukla ülke yönetim sorumluluğu emanet edilmiş bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetimindeki yıllara şahit olduk. Bize göre Türkiye adına, Türk insanı adına kayıp yıllar olarak ifade edilebilecek bu on yılı geride bıraktık. Yoksullukla, yolsuzluklarla ve yasaklarla mücadele vaadiyle aziz milletimizden yetki talep eden bu kadrolara bu necip millet beklentilerin çok ötesinde bir yetki ve sorumluluk emanet etti. Gelinen noktada ne yazık ki teslim aldıkları Türkiye'yi adeta arar konumdayız. Yoksulluk Türk insanının kaderi haline geldi. Yolsuzluklar neredeyse bu memlekette sıradan işlermiş gibi anılır durumda. İşsizlik, bölücü terör tehdidi halen ne yazık ki ülkemin önemli ve öncelikli problemleri olmaya ne yazık ki devam ediyor. Analar ağlamasın, kan akmasın palavraları ardında milleti oyalayan, aldatan, kandıran Adalet ve Kalkınma Partisi devraldığı Türkiye'den bugüne gerçekten her gün çok sayıda şehit cenazelerinin kaldırıldığı, adeta şehit cenazesi kaldırmanın sıradan işmiş gibi anılır, değerlendirilir noktaya taşındığı Türkiye'yi önümüze getirdi. Değerli dava arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi olarak başından bu yana özellikle terörle ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi'ni her zeminde ikaz etmeye, bu konuyla ilgili ihtiyaç hissedilen her noktada katkı sağlamaya hazır olduğumuzu ifadeden geri durmadık. Mecliste bulunduğumuz süre içerisinde bunun bir milli mesele olduğu anlayışı içerisinde katkı vermeye, terörle mücadele konusunda bu hükümeti cesaretlendirmeye dair bir yaklaşım ve anlayış içerisinde olduk.
Sınır ötesi harekata imkan sağlayan düzenleme örneğinde olduğu gibi ihtiyaç hissedilen her konuda hükümetin yanında olduğumuzu, bu konunun ötelenmeye, savsaklanmaya, göz ardı edilmeye tahammülü olmayan milli bir mesele olduğunu, bu konuyla ilgili kararlı bir mücadele ortaya koymak icap ettiğini her vesileyle ifadeye çaba sarf ettik. Ama hepimiz bu on yıllık süre içerisinde gördük ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin terörle mücadele gibi bir niyeti kesinlikle söz konusu olmadı. Terörle mücadele yerine müzakereyi tercih eden, bu konuda her türlü pervasızlığı utanmadan, sıkılmadan milletin gözünün içine baka baka hayasızca yapmaktan geri durmayan bu hükümetin Türkiye'yi getirmiş olduğu noktayı endişeyle, ibretle hep beraber takip ediyoruz. Değerli dava arkadaşlar, üç dönemdir tek başına iktidar olan Adalet ve Kalkınma Partisi bu önemli ve milli meseleyi hep savsakladı. Hep sulandırma noktasında bir tercih ortaya koydu. Bakın en son gelinen noktaya ibret olması bakımından dikkatlerinize bir hususu arz etmek istiyorum. Sanki tek başına hükümet değilmişlercesine, sanki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu konuyla alakalı ihtiyaç hissetmiş oldukları desteği alamıyormuşçasına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı marifetiyle bir metin neşrettiler. Terörle mücadele konusunda milli mutabakat çağrısında bulundu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sanki bu konuyla alakalı bir mutabakat yokmuşçasına yine meseleyi sulandıran, savsaklayan bir yaklaşım içerisinde bulundular. Bu konuda da bugüne kadar olduğu gibi üst düzeyde bir sorumluluk anlayışıyla Sayın Meclis Başkanı'na yaptığı şeyin yanlış olduğunu ifade ettik.
Bu toplumda belki hiçbir dönem olmayan ölçüde bu dönem terörle mücadele konusunda bir mutabakat zaten var. İhtiyaç hissedilen mutabakat bu ülkede var. Eksik olan bir şey var. Eksik olan siyasi iradenin bu konudaki kararlılığıdır değerli dava arkadaşlar. Buna işaret ettik, buna davet ettik. Samimiyseniz kararlı bir irade ortaya koyun. Bu millet bütün mensuplarıyla bu felaketin, bu belanın defi konusunda sizin sonuna kadar arkanızdadır. İhtiyaç hissettiğiniz her konuda size katkı sağlamaya, destek vermeye hazırdır dedik. Ama hemen her konuda olduğu gibi savsaklama noktasında bir yol içerisindeler. Değerli dava arkadaşlarım, nereye elinizi atsanız gerçekten büyük sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz. Nereyi kaldırsanız adeta problem yumağı haline getirilmiş sorunlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. On yıldır bu ülkede tek başına hükümet etme sorumluluğunu üstlenen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği Türkiye'de eğitimden sağlığa, iç politikadan dış siyasete, hayatın hangi alanına bakarsanız bakın, devasa sıkıntıların, problemlerin giderek adeta çözümsüz hale dönüştürülmeye çalışılan sıkıntıların yaşandığı günleri görüyoruz. Muhterem dava arkadaşlarım, gerçekten Türkiye çok zorlu ve sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Türkiye'nin önünde çok önemli üç kritik eşik var. Sağlıklı aşması, sağlıklı bir şekilde neticelendirilmesi, ülkemiz için hayati ehemmiyet arz eden üç önemli kritik eşikle karşı karşıya Türkiye. Bunların ilki mahalli idareler seçimleri. iki bin on dört yılında yapılması düşünülen Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle birlikte aynı yıl yapılacak olan mahalli idareler seçimleri. Bunu milletimizin daha sağlıklı düşünmesi, ülkenin bu kadrolar eliyle ve marifetiyle hangi istikamete doğru götürdüğünü bir kez daha sağlıklı bir şekilde değerlendirerek ona uygun irade beyanında bulunmasına imkan sağlayabilecek Bir düzenlemeye olan ihtiyaç münasebetiyle iki bin on dörtte yapılacak olan mahalli idareler seçimlerini Milliyetçi Hareket Partisi'nin de katkısıyla vereceği destek beyanıyla iki bin on üç yılının Ekim ayının son pazar günü yapılma ihtimali kuvvetle muhtemel. Bu konuda takip edildiği gibi Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi grupları bir araya geldi. A K P'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda prensip olarak varmış olduğu mutabakat çerçevesinde Ekim'de açılacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin öncelikle ele alacağı konulardan bir tanesi görülen o ki mahalli idareler seçimlerinin iki bin on üç yılında yapılmasına dair karar olacak. Umuyor ve temenni ediyorum ki aziz milletimiz Adalet ve Kalkınma Partisi'ne vermiş olduğu bu desteğin, bu kredinin heba edildiğini, bu yetkinin kötüye kullanıldığını bir kez daha değerlendirerek milletimizin yarınları adına önemli ve ilk kritik eşik olan mahalli idareler seçimlerinde bu kadrolara gereken dersi mutlaka verecektir. Bu noktada Milliyetçi Hareket mensuplarının sorumluluklarının idraki içerisinde olduğundan hiç kimsenin zerre miktar kuşkusu yok. Yürekten inanıyorum ki başta Aydın olmak üzere inşallah aziz milletimizin büyük desteğiyle siz muhterem gönüldaşlarımın, aziz dava arkadaşlarımın, fedakar gönüldaşlarımın gayretleriyle Necip milletimizin makus talihinin değiştirileceği ilk adım mahalli idareler seçimlerinde atılarak milletimize bir umut aşılanacaktır. Muhterem dava arkadaşlar, bu süreçte kısaca yine dikkatlerinizi arz etmek istediğim bir diğer konu anayasa çalışmaları konusu. Biliyorsunuz anayasalar toplumsal sözleşmelerdir. Toplumsal mutabakat metinleridir.
Yıllardır bu ülkede neredeyse yaklaşık yüzde yetmişe varan nispette değişik zamanlarda ve dönemlerde değiştirilmiş olmasına rağmen bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın artık ihtiyaca cevap vermediği kurgusuna dayalı hemen bütün siyasi partilerce seçim dönemlerinde yeni anayasa yapmak lazım gelir noktasında propagandalar yapılmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de toplumun bu beklentisini tabii ki göz ardı edemeyiz. Çok sistemli bir şekilde toplumda bu konuyla alakalı oluşturulmuş bir biraz sünni bir beklenti var. Adeta toplumda ne kadar çözümsüz hale gelmiş problem mevcutsa, Adalet ve Kalkınma Partisi eliyle çözümsüzlüğe itilmiş ne kadar problemimiz mevcutsa, bunların çözümsüzlüğünün müsebbibi seksen iki Anayasasıymış gibi kendileri tarafından da yürütülen propaganda sonucudur ki artık bu toplumda yeni bir anayasa yapmak lazım geldiği fikri ortak bir kanaat haline geldi. Bu gerçekten hareketle geçtiğimiz dönem, yani yirmi üçüncü dönem parlamentosunda parlamento faaliyetleri başladıktan hemen sonra Milliyetçi Hareket Partisi olarak Meclis Başkanlığı'na müracaatta bulunduk. Dedi ki parlamentoda grubu bulunan siyasi partilerin temsilcilerinden müteşekkil bir anayasa değişiklik, uzlaşma ve çalışma komisyonu oluşturulsun. Bu komisyon toplumda bu beklentinin karşılığı olabilecek ama üst düzeyde bir toplumsal mutabakat anlayışı içerisinde yeni bir anayasa yapsın. Değerli dava arkadaşlar, yirmi üçüncü dönemi Adalet ve Kalkınma Partisi heba etti. M H P olarak çeşitli dönemlerde bu konuyu gündeme getirip ikaz etmiş olmamıza rağmen ben yaptım oldu anlayışıyla hemen her konuda olduğu gibi anayasayla alakalı konunun da üstünü örttü. Mecliste bu konuyu hiç gündeme getirmedi. Yeni dönem, yani yirmi dördüncü dönem seçimlerini mütakip parlamento oluştuktan hemen sonra Bu Anayasa Çalışma Komisyonu daha önce bizim talep ettiğimiz istikamette o prensiplere uygun çalışmaya başladı. Meclis Başkanı'nın başkanlığında oluşturulan komisyon şu an çalışmalarını yürütüyor. Burada özelle dikkatlerinize bir hususu arz etmek istiyorum. Muhterem dava arkadaşlarım, Türk milliyetçileri olarak bu ülkenin, bu milletin hassasiyetleri neyse bizim hassasiyetlerimiz odur. Zaman zaman kırmızı çizgi diye ifade ettiğimiz hassasiyetlerimizle alakalı düne göre duruşumuzda hiçbir değişiklik söz konusu değil. Bu çalışmalarda Türk milliyetçileri olarak milli kimliğimizden, üniter ve milli siyasi yapımızdan ve bin yıllık kardeşliğimizden asla ve kat'a izin vermeyeceğiz. Bunun hilafına bir anayasa yapılmasına Türk milliyetçileri olarak o mecliste rıza göstermeyeceğiz. Bundan herkesin özellikle emin olmasını istirham ediyorum. Çünkü bu konuyla alakalı hiç aslı esası olmadığı halde hiç hak etmediğimiz ölçüde bizimle ilgili çeşitli platformlarda, çeşitli zamanlarda söylenen yalan yanlış iddialar var. Hemen pek çok konuda olduğu gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne teslim olduğumuz, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin icraatlarına payanda olduğumuz bu konuda da bu hassasiyetlerimizi göz ardı ederek A K P'nin arzu ettiği, beklediği ölçüde bir anayasa yapım sürecine katkı sağlayacağımıza dair yalan yanlış iddialar. Evet, gelinen noktada bu beklentinin karşılığı olan yeni bir anayasa ihtiyacı zaruridir. Bu anayasa toplumda en üst düzeyde bir mutabakat anlayışı içerisinde mutlaka yapılmalıdır. Ama en az bunlar kadar önemli olan bu hassasiyetler dikkate alınarak yeni bir anayasa yapılmalıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak aziz milletimizin bu konudaki beklentilerinin ve hassasiyetlerinin takipçisi olacağımızdan hiçbir gönüldaşımın, hiçbir vatandaşımın endişe duymaması lazım geldiğini ve bu konuda oluşturulmaya çalışılan yalan yanlış bilgilendirmeleri, kara propagandaları bertaraf etmek konusundaki sorumluluklarımızı da bu vesileyle bir kez daha dikkatlerinize sunmak istiyorum. Muhterem dava arkadaşlarım, ben kıymetli vakitlerinizi daha fazla almayayım.